B12 vitamini eksikliğine çok sık rastlıyoruz gençlerde. B12 vitamini eksikliğinin en tipik belirtisi unutkanlıktır. Yani dolabı açıyorum, içeriden ne alacaktım onu unutuyorum gibi. Arabayı bir yere park ettim, yeri neresiydi onu unutuyorum. Bugün eğer bir plan program ve bir listeleme yoksa yapacağı işleri karıştırma gibi, yani unutkanlık çok sık gördüğümüz bir olay. Onun dışında boyunda bir sıkıntı olmadan ellerde uyuşmalar, karıncalaşmalar çok sık görüyoruz. Derslerde maalesef başarısızlık, yani ne kadar derslere devam ederse, ekstra dersler alsa da, özel dersler alsa da maalesef istenilen başarıya ulaşamadığımızda bu algılama bozukluklarına bağlı olarak B12 eksikliği mutlaka akla gelmeli. Genellikle kansızlığa sebep olduğu için kişilerde bir solukluk, yani soluk cilt rengi görüyoruz. Yine kansızlığa bağlı olarak tabii yorgunluk beraberinde gelişiyor. Sık sık hasta oluyor bu insanlar. Yani nezle, grip gibi hastalıklara çok daha sık rastlanıyor bu insanlarda. Şiş bir dil, kırmızı ve şiş bir dil. Hekim zaten buna bakarak, yani daha laboratuvara ihtiyaç kalmadan teşhis koyabiliyor. Onun dışında kas ve eklem ağrılarına sebepsiz çok sık rastlıyoruz bu insanlarda.